Hepinize selamlar dostlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Hedef bin beş yüz serimizin final bölümünü yapacağız Fransa ile birlikte. Bu serimizin son bölümünde on bir senemiz kaldı arkadaşlar. Şöyle bir, bir önceki bölümde hatırlıyorsanız talihsiz bir olay olmuştu ve kralımız ölmüştü. O yüzden şu an Regency'deyiz. Regency'de olduğunuz zaman da savaş açamıyorsunuz. Şöyle göstereyim size. Ee, üç sene kaldı. Çocuk tahta geçecek zaten. üç senede ülkemizi biraz sakinleştirmeye, işte vasallarımızı aneksemeye, ekonomimizle ilgilenmeye devam ederiz. Ee, şu an yapabileceğiniz şeyleri sayıyorum. Biraz trade ile ilgilenebilirsiniz. Ticaret e, yerlerinizi geliştirebilirsiniz. Atıyorum şunları falan geliştirebilirsiniz. Onun dışında bina basabilirsiniz. Kesinlikle en çok tavsiye ettiğim şey bina. Şurada artı ikiden fazla olan bütün binaları kesinlikle basın ticarette. Ee, onlar genelde trade center oluyorlar. O yüzden ikiden fazla oluyorlar. Onun dışında edict verebilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Biraz ülkenizle ilgilenin. Biraz vasallarınızla ilgilenin. üç sene e, dünyaya da biraz fırsat verin ki bildiğiniz üzere agresif expansion'ımız da çok fazla. O da azalsın. O yüzden dediğim gibi şu an üç sene boyunca böyle chill takılacağız. Ve yaptığım bütün hamleleri size söyleyeceğim. Bu arada Paris'e lütfen kale inşa edin. Hatta Paris'e kale inşa ettikten sonra şuradaki kaleyi yıkıp şu Reims veya Troy'a bir kale inşa edebilirsiniz. Hani amaç şu Paris'e direkt pat diye yürümesinler abi. Onu bir engelleyin diye ama kesinlikle Paris'e bir kale inşa edin. E şimdi dediğim gibi ben oyunu devam ettireceğim. Böyle sakin bir şekilde vasallarımı falan anexlemeye çalışacağım. Ve sonunda arkadaşlar oğlumuz tahta çıktı. Gördüğünüz gibi kendisi bu arada gayet iyi de bir kral. Bir tane de heir yaptı herhalde direkt <laughs> aynen Louis'yi. Ee, kötü bir heir ama şu an öldürmeyeceğim. Hani o kadar da kötü değil ve çocuk daha yeni on beş yaşında, hani çok da sorun yok. Bayağı bir ordumu Britanya'ya çıkarttım arkadaşlar. İngiltere'deyim. Sebebini anlamışsınızdır. İngiltere ile savaşacağız tabii ki. Truce'um bitti. Ayrıca ben İskoçya ile de savaşacağım. Çünkü İskoçya ile biliyorsunuz ally'dım. O ally'lığımı bozdum. Şu an İskoçya'yı yemenin vakti geldi arkadaşlar. Ee, şimdi İskoçya'ya saldıracağız. Onun dışında İngiltere'ye saldıracağız. İngiltere şu an benim koalisyonumda olduğu için bir tık yavaş gideceğim oraya doğru. Ama İskoçya'ya kesinlikle saldıracağım. Bunu da söyleyeyim. Şu an biraz daha bekliyoruz. Başka savaşlarımız da olacak. Onları da zaten size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi son beş yıla geldik. Peki ben niye bu kadar bekledim? Dediğim gibi öncelikle koalisyonun bitmesini bekledim ki zaten hani koalisyon zar zor dağılan bir şey. O yüzden hani direkt dağılmadı. Peki ben şimdi ne yapacağım? Hemen size ne yapacağımı anlatayım arkadaşlar. Öncelikle şuradan bir Moral of Armies'i alalım. Çünkü buradaki şey Holy Order'ları kullanmayı ben çok seviyorum. Daha sonra şuradan bir borç alalım. Çünkü büyük bir savaşa gireceğim az sonra. Size Osmanlı serisinde göstermek isteyip gösteremediğim şeyi bu seride yapacağım arkadaşlar. Daha sonra burada papalıktan gördüğünüz gibi üç yüz altmış beş e, dukata bunu ödemek zorundasınız. Neden? Çünkü az sonra ben papayla savaşa gireceğim ve kesin excommunicated edilirim. Hani Tekrar tekrar söylüyorum. Edilmeyim, edilmem demeyin abi. Kesin edilirsiniz. O yüzden o parayı verin. Daha sonra ben H R'deki bütün elektörlerle ally oldum. Bu da Mainz'de sonuncu ally'ımdı. Şöyle baktığınız zaman arkadaşlar Bohemia dışında hepsiyle gördüğünüz gibi ally oldum. Bu ne demek? Yukarıda da videomu görürsünüz. E, H R'yi dağıtmak istiyorum demek. Çünkü Fransa ile genişleyeceğiniz en büyük bölge her zaman Almanya olacak arkadaşlar. Ve Almanya çok değerli topraklara sahip. Hollanda bölgesi, Lowlands, daha sonra burada Prusya toprakları. Burayı büyümeniz için ve sürekli koalisyon yememeniz için yapmanız gereken şey sizin H R'yi dağıtmanız. Bir de H R'yi dağıtırken size koalisyonla nasıl savaşılır onu da göstereceğim. Çünkü az sonra e, Avusturya'ya savaştığım zaman bütün koalisyon üyeleri de savaşa dahil olacaklar arkadaşlar. Şu an tek yapmam gereken Papa ile yüz ilişkiyi sağlamak. Onu sağladıktan sonra da ona bu arada para vereceğim. Daha sonra arkadaşlar ne yapacağım diye soracaksanız da direkt olarak savaşı açacağım. O yüzden dediğim gibi bana biraz süre verin. Şu Papa ile ilişkimi yüz yapayım. Daha sonra direkt savaşımızı açalım. Şöyle gördüğünüz gibi yüz yirmi beş dukata direkt yüz ilişkimiz oluyor. Burada gördüğünüz gibi görevimi de yapmış oldum. Hatta bir tane de papalıktan basalım. Burgundy bizden para istiyor. yüz dukata ona verelim. Bir borcumuzu çektik oyun boyu. Onu da verelim, herkese dağıtalım, sorun yok. Şimdi diplomatımız döner dönmez de savaşımızı başlatabiliriz. Burada hangi alayınız savaşa geliyorsa çağırabilirsiniz. Hiç sorun yok. Hiç sıkıntı değil. Ee, şöyle hatta Papa koalisyondan bile çıktı yüz ilişki olduğumuz için. Hatta bir ay verelim abi. Belki birisi daha koalisyondan çıkar. Gerçi çıkmasını istemiyorum dediğim gibi. Çünkü size koalisyonla nasıl savaşırsınız onu göstermek istiyorum. Şimdi burada savaşı direkt başlattım. Şimdi öncelikle abi ada olayları var. Onunla ilgilenmeniz lazım. Mesela burada benim İngiltere adasında topraklarım olduğu için ve bayağı fazla toprağım olduğu için ben buraya bir ordu bıraktım. Zorundasınız abi, zorundasınız. Hani başka şansınız yok. Siz de orduyu bırakmak zorundasınız. Onun dışında genel mantığı size anlatıyorum. Arkadaşlar burada bir tane büyük ordumuz olacak. Küçük küçük orduyu hiçbir zaman istemiyoruz biz koalisyon savaşlarında. Çünkü koalisyon savaşlarında arkadaşlar war score, hani savaşta kazandığınız puan savaşlardan aldığınız puanla oluyor. İşgal ettiğiniz şeylerle olmuyor. Ki zaten benim açtığım savaşta ne? Humiliate savaşı galiba. Aynen, Humiliate savaşı. Hiçbir şey de alamayacağız buradan. Dediğim gibi arkadaşlar şu an burayı siz büyük ihtimalle hızlandırılmış olarak izleyeceksiniz arkada müzikle. Nasıl koalisyonla savaşılır bunu görebilirsiniz. Bu arada buraya atlamak isteyenler için de üstte büyük ihtimalle savaşın bittiği sahneyi yazarım.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Prah da düştü. Hatta Prah'ı düşürürken yağmaladık bile. <laughs> Şöyle yağmalayalım tabii ki de. Şimdi bunun düşmesiyle artık H R'yi dismantle edebiliyoruz. Ne demiştik arkadaşlar? Fransa ile büyüyebileceğiniz en büyük bölge bu bölge. Ya bunun da dışında ben her zaman şunu söylüyorum. Şimdi Fransa ile siz bütün Britanya'yı yiyebilirsiniz. Bütün İberya'yı yiyebilirsiniz. Anadolu'ya gidebilirsiniz, İtalya'ya gidebilirsiniz. Abi bir sürü yer var. İlla Almanya mı? Hayır. Ama burada önemli olan şey şu. Sen İtalya'dan toprak yiyorsun, bunlar koalisyona giriyor. İ-, İspanya'dan yiyorsun, bunlar koalisyona giriyor. Buradan yiyorsun, bunlar koalisyona giriyor. Sen H R'yi dismantle ettiğin zaman, yani H R'yi ortadan kaldırdığın zaman bu adamlar da hızlı hızlı büyüyorlar. Buradaki devletlerin hepsi yok oluyor. O yüzden ben H R'yi dismantle edin diyorum. Ha, istiyorsanız imparator da olabilirsiniz. Onun olması da çok kolay. Bir tane diplomatik iddia gittiğinizde bütün ele-, elektörleri ele aldığınızda dünyanın en kolay imparator olan ülkelerinden birisi de Fransa. Ama ben bu videoda onun yerine size dismantle etmeyi göstereceğim zaten. Gördüğünüz gibi bütün başkentleri ele geçirdiğiniz zaman, işgal ettiğiniz zaman, bakın savaş bitecek, o toprak size alacak, hayır alakası yok. Bütün hepsini işgal edeceksiniz veya elektörlerle ally olacaksınız. Biz hepsini, e, sağladık. O yüzden dismantle H R'ye bastığım zaman yüz prestij alıyorum. Ve burada gördüğünüz gibi bütün H R'yi yok etmiş oluyoruz. Artık ha-, dünyada H R diye bir şey yok. Zaten göreceksiniz. Bundan sonra ben oyun oynamayacağım ama bin beş yüzden sonra hani o kadar hızlı göreceksiniz ki buradaki bütün devletlerin yok olduğunu. üç beş tane devlet kalıyor. Normal multiplayer gibi oluyor. Hani çok kolay oluyor. Onun dışında da şu an koalisyon savaşındayız ama gördüğünüz gibi yüzde yirmi altı ile kazanıyoruz. Burada da şu detaydan bahsedeceğim size. Eğer bir koalisyon varsa siz de savaş açabilirsiniz abi. Bunu hiçbir zaman unutmayın yani. Çünkü koalisyonu onlar açtığı zaman onlar barış yaparken bir tık daha avantajlı oluyor. O avantajı yok etmek istiyorsanız direkt koalisyon savaşını siz de açabilirsiniz ki benim yaptığım gibi. Bakın bambaşka bir sebeple savaş açtım. Ne açtım ben? E, işte Humiliate Savaşı açtım. Humiliate Savaşı'nı da bu arada bilerek açtım. Çünkü ikisi de aynı şekilde yürüyor. E, Humiliate'de de, e, normal bildiğiniz koalisyon savaşında da sizin muharebe kazanmanız lazım. İşgalde hiçbir önemi yok. Ama mesela atıyorum Osmanlı'da da bunu göstermiştim. Siz Fransa oynuyorsunuz ve işgal olarak yapmak istiyorsunuz. Koalisyonunuz var. Ne yapacaksınız? Mesela İspanya koalisyonunda mı şu toprağa işte claim atacaksınız. Buraya Conquest savaşı açacaksınız ve toprağı aldığınız zaman, şimdi siz koalisyonla savaşıyorsunuz ama İşgal savaşı açtığınız için bu toprağı elinizde tutmanız savaşta size çok yardımcı olacaktır. Yani dediğim şey, koalisyon kaçınılmazsa arkadaşlar savaşı siz açmaya bakın, rahat edersiniz. Şimdi ben hızlı bir şekilde buradan sonrasını zaten videoyu almama gerek yok. Şu an bile gördüğünüz gibi savaşı bitirebiliyorum. E, hatta istiyorsanız bitirelim, hiç uğraşmayalım. Ben size göstermek istediğim her şeyi gösterdim. Şöyle gördüğünüz gibi savaşı bitiriyorum. Çok basit, çok hızlı bir savaştı. Ne zaman açmış savaşı? bin dört yüz doksan dörtte açtık. doksan altı olmuş. Zaten gördüğünüz gibi bayağı bir şehir falan da ele geçirdik. Şöyle iki yüz on altı dukatımızı da aldık. Şimdi geri çekiliyoruz. Zaten buradaki ülkelerin de artık hepsiyle truce'umuz olduğu için her yere rahat rahat savaş açabiliriz arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi Fransa çok güçlü ve çok rahat bir şekilde hani bütün Avrupa'yı domine edebiliyor. Bundan sonra siz istediğiniz kadar şu bölgede büyüyün arkadaşlar. Hiçbir şey olmayacak. Çünkü artık H R diye bir şey yok. Koalisyonda çok çok zor oluşur. Onu da söyleyeyim size. Şimdi biz hızlıca İskoçya'ya savaş açalım. Son ülkemizin dokunuşlarını yapalım. Ondan sonra da serimizi bitirelim arkadaşlar. Şöyle hemen İskoçya'ya savaş açıyorum. Çünkü İskoçya'yı da yediğim zaman bu İngiltere sınırlarım bayağı güzel görünecek. Hemen şöyle ordularımızı yollayalım. Hatta donanma üstünlüğünü büyük ihtimalle alırım. Çünkü ben bir tane şey bastım abi. Flagship bastım. Bayrak gemisi. Şimdi bayrak gemisi basmanıza gerek yok. Onsuz da bence güçlü bir filo yapabilirsiniz. Hani altı yedi tane büyük gemi yapmanız yeterli olacaktır. Bir de on on bir tane e, taşıma gemisi yapın. Özellikle derken, <laughs> derken tam istediğim şey, size anlatacağım şey oldu. Burgundy'nin Succession yaşandı arkadaşlar. Bu ne oluyor? Şöyle hepsini basalım. Ben size söylemiştim. Burgundy sizden nefret edebilir. Burgundy sizi sevmeyebilir. Bunların hepsi olabilir. Yapmanız gereken tek şey sadece ilişki geliştirip beklemek ve gördüğünüz gibi şu an gerçekten tamamen şansa size anlatırken yaşandı. bin beş yüze bin beş yüz on yılına kadar falan kesinlikle yaşanır. Sadece Charles'ın tahtta olmasına dikkat edin. Charles tahtaysa oluyor çünkü. Charles tahta geçmezse bu olmayabilir. Şimdi gördüğünüz gibi Burgundy P U'muza düştü ve hani ekstra yapmanız gereken hiçbir şey yok. Buradaki Lowlands'teki her şeyi yedi. Zaten bundan kısa bir süre sonra da burada bir düşes var. O düşes öldüğü zaman da bütün Burgundy topraklarını inherit edeceksiniz. Burgundy gitmeden önce gider ayak bizi bir savaşa sokmuştu. Onun o savaşını da halledelim. Niye savaşa soktu abi? Çünkü H R'yi koruyan kimse olmadığı için herkes her şeye dalıyor yani. Neyse, gördüğünüz gibi arkadaşlar Burgundy düştüğü zaman bu şekilde kolay bir şekilde oyununuzu devam ettirebilirsiniz. Şu anki Fransa'mız bu. Daha yıl bin beş yüz olmadı bile diyorum size. Her neyse şu İskoçya Savaşı'nı bitirelim. Bir de şu, e, Burgundy Savaşı'nı halledelim. Daha sonra size tekrardan döneceğim. Şöyle gördüğünüz gibi İskoçya ile de barış anlaşmamızı yapıyoruz. Bütün topraklarını almaya çalıştım. Yani alabildiğim kadar bütün topraklarını almaya çalıştım. Denizde bayağı büyük bir üstünlüğüm olduğu için İrlanda'dan hiçbir şey almak istemedim. Ve gördüğünüz gibi şöyle, e, Britanya adasının çok büyük bir kısmını artık sahibiz Fransa olarak. Hepsini hemen korlayalım. Şimdi bin dört yüz doksan dokuz yılındayız. Son dokunuşlarımı yapacağım ve tam bin beş yüz yılına geldiği zaman kaydımı açıp Fransa ile ilgili konuşup videoyu bitireceğim arkadaşlar. Ee, o yüzden dediğim gibi şu an son dokunuşları yapacağım. Ülkedeki yapılabilecek.
Ve evet arkadaşlar, Aralık ayına geldik. E, bin beş yüzdeyiz. Son bir ay sonra, e, bütün serimiz bitiyor. Neden? Çünkü hedef bin beş yüzdü serinin adı olduğu gibi. Şimdi bakalım neler neler yapmışız. Hepsini tek tek inceleyelim. Fransa güçlü mü değil mi? Her şeyden bahsedelim. Şimdi öncelikle oyuna başlarken ki ilk isteğim sizden, Burgundy size iyi bakıyor mu kötü bakıyor mu? Bunu pek umursamadan oyuna başlayın. Çünkü ben on kere falan denedim. Bütün senaryolara baktım ve neredeyse Burgundy hiçbir zaman Fr- Fransa'yı sevmiyor oyuna başlarken. O yüzden ne yapacaksınız arkadaşlar? Oyuna başlayacaksınız ve Fransa, e, Burgundy ile ilişki geliştireceksiniz. Hani Fransa ile istediğim spesifik bir başlangıç yok. Sadece çok istiyorsanız Kastil veya Aragon'un ikisi bazen Fransa'yı rival alabiliyor. Yani o duruma getirmezseniz güzel olur. Çünkü dediğim gibi şu ikisinden birini ele almak çok önemli. Oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde artık oyuna yeni gelen patch'le İngiltere'yi mahvedebiliyoruz ve bütün topraklarımızı geri alabiliyoruz ve şurada toprak almak çok önemli. Daha sonra İngiltere'nin direkt beli kırılıyor ve rahatça burayı büyüyebiliyoruz. Daha sonra ne yaptık arkadaşlar? Şöyle Provence'ı falan yedik. Fransa bölgesinde genel olarak genişledik. Onun işte pek önemli bir şey yapmadık. Biraz şov olsun diye arkadaşlar. E, burada Aragon'da tabii yiyorum. Vasallarımı aneksliyorum. Burada bir tık daha ülkeme önem veriyorum. Gördüğünüz gibi vasalları yiyorum, yutuyorum. Burada bir Milan Savaşı yapmıştık diye hatırlıyorum ve İngiltere Savaşı'nı yapıyoruz. Yine vasallarla büyüyorum İngiltere'de gördüğünüz gibi, hani çok umursamadan. Milan'ı dediğim gibi Personal Union'a düşürüyoruz. Burada yine vasallarımı aneksliyorum. Daha fazla vasal çıkarıyorum. Vasal anekse ve çıkar. Daha sonra tekrardan İngiltere'ye saldırıyorum. Zaten İngiltere arkadaşlar o ilk savaştan sonra çok basit oluyor. Burgundy biraz büyüyor. Tabii ki de yardım ediyoruz Burgundy'nin büyümesine. Onun dışında Milan'ın iki toprağını Venedik'ten geri alıyoruz. Daha sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Tam bu tarihleri hatırlamıyorum. Galiba Regency dönemleri falan bu olabilir derken hatırladım, şu an Kastilya ile savaşıyoruz. Osmanlı'nın da geldiği çok büyük bir savaş oluyordu burada. Ama o savaşı da kazanıyoruz arkadaşlar. Burada Kuzey Afrika'yı sömürmek için bir ticaret şirketi kuruyoruz şu bölgede. Daha sonra burada, bu arada buraya çok ilgilenebilirdim. Tlemcen'dir, Tunus'tur, bunlar Fransa için var ya o kadar kolay hedefler ki. Direkt gidip yersiniz ama ben dediğim gibi en iyi Fransa'yı değil de hiç zorlanmadan basit bir Fransa nasıl oynanır onu gösterdim. Burada Aragon'u tamamen vasal alıyoruz. Daha sonra biraz daha oyun devam ettiriyorum. Burada H R'yi dismantle ediyoruz. Şöyle bir de H R'yi dismantle etmekle ilgili bir bilgi daha vereceğim size. Şimdi Burgundy Inheritance yaşandığı zaman arkadaşlar Burgundy'nin ikisi üç seçeneği oluyor. E, H R İmparatoru, daha sonra siz, yani Fransa evli olduğu kişi, bunlardan birine e, personal union düşebiliyor. Tabii bir de bağımsız gidebiliyor ama ben onun seçtiğini varsaymıyorum. Şu an bunlardan birini seçtiğini varsayıyorum. Şimdi siz Burgundy ile hem evlisiniz, e, hem Fransa'sınız, hem de ben size dismantle etmeyi çok kolay öğrettim H R'yi nasıl yok ettiğini. E, H R İmparatoru da yok.
Yani o yer e, Burgundy'nin size bağlanması neredeyse yüzde doksan dokuz oluyor. O yüzden de tavsiyemdir size, Fransa ile H R'yi yok edin arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi ben şu an bin beş yüzde H R'yi yok etmek için çok uğraştım ama siz o Kutsal Roma'nın olmamasının ekmeğini çok fazla yiyeceksiniz. bin beş yüz elli bütün Almanya'yı bile toplayabilirsiniz hızlı bir rush'la. Ve dediğim gibi en son olarak buralarda da aynen Burgundy'de bize Personal Union düşüyor. İskoçya'yı da yutuyoruz ve serimizi bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar bin beş yüz senesinde. Şimdi ülkemin statlarını göstereceğim size. Öncelikle Player Map Mod, işte Personal Union'larımızdır, vasallarımızdır. Şu şekilde görünüyor ülkemiz. Bayağı büyüğüz ve bayağı güçlüyüz. Daha sonra şöyle vasallarım. Estate'lerim bu durumda. Bu arada Crownland'de de yüzde otuz dördüz. Yani hani böyle sürekli sat parayı al, sürekli sat parayı aldık bir durumda yoktu. Ordumun kalitesi ve force limitim, Army professionalism'im, ülkedeki din birliği, burada isyanlarım, mission'lardan bu kadar ilerleyebildik. Idealarda hiçbir şekilde sorun yaşamadan her zaman son şey, hani her zaman idealarda en ilerideydim ve direkt bitiriyorsunuz idealarınızı zaten. Burada sadece tavsiyem ikisinden biri yerine hiç fark etmez hangisi olduğu diplomatik alabilirsiniz. Teknolojide zaten baya baya öndeyiz. Hani askeri de çok öndeyim dünyadan ve innovativeness'ımı da elli yedi, onu da unutmayın. Ticaretten yirmi duka kazanıyorum. Ekonomim şu an seksen beş duka. Büyük ihtimalle bir sene daha oynasam yüze çıkartabiliriz. doksana çıkar da rahat, yüz bilmiyorum. Şöyle diplomatik olarak haritamızı gösterelim. Şurada government'ım var. Government reformlardan gittiklerimi de görebilirsiniz şöyle. Çok ilerleyemedim. Eventler çok kötü geldi. Şurada court'um. Hepsini artı üç yapıyorum. Bunu size çok uyardım arkadaşlar. Artı üç yapın. Paranız da var zaten. Yapın yani. Ve genel olarak arkadaşlar bu kadardı. Seriyi buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra yine bir Hedef bin beş yüz serisine başlayacağız. Tabii ki de sizin yorumlarınıza göre başlıyorum arkadaşlar. Siz en çok hangi ülkeyi isterseniz o ülkeyle başlayacağız. Bu seri buraya kadar da izleyen herkese çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki serilerde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.